Evet, tam Müjdatlık maçı olmuş. Müjdat'a da buradan selamlar. Hakikaten ya Inter gelecek ya Milan gelecek ama geliş yollarında gördük ki buralarda oynama tecrübesi, buralarda olma tecrübesi hem Napoli hem Benfica belki bu sezon boyunca Milano takımlarından çok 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 daha fazla alkış aldılar, övgü aldılar. Ama yarı finali Milanolular kaptı. Bu maçta pozisyonlar var. Öncelikle Inter Milano yarı final, iki dev derbi, hocam neler söyleyeceksiniz? Bu arada Lautaro Martinez'in golleri de muazzam.
Şimdi pozisyonlara bakmadan onunla ilgili mi söyleyeyim?
Evet, öncelikle bir genel yorumunuzu alalım.
Yani şey işte Napoli, Milan, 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 Inter, bir İtalyan daha çıkacak. Yani hep bu zaten.
İstanbul'a bir Milanolu gelecek işte.
Yani gelecek bir İtalyan gelecek. Yani UEFA başkanı gelir, FIFA'nın komite başkanı gelir. Onlar da İtalyan.
Hakem komitesi başkanı.
Belki komite ikisini de İtalyan. Rosetti ile Collina. Gelir. Öbür kim? City ile kim oynuyor?
Real Madrid.
City ile Real Madrid oynuyor.
City maçına da geleceğiz.
Şimdi sen ne diyorsun?
Ben çok ortada.
Yok yok. Ya öbür tarafta ben City diyorum.
Ben orası çok ortada diyorum.
Ben tamam, sen ortada olmayandan hangisini söylüyorsun? Bence bu ortada. Inter'le Milan ortada.
Bu da ortada, o da ortada benim için de. Hani tahminim Inter Real Madrid.
Inter Real Madrid. Ben de senin tersini söylüyorum. Ben de Milan City diyorum.
İlla. Peki.
<laughs> Var yani.
Peki bu maçtaki pozisyonlara bakalım mı?
Milan City diyorum. Bakalım.
Yine bir iki tane enteresan pozisyon var. Martinez'in iptal olan bir golü var 33. dakikada. Dzeko ortalıyor.
Tam zıplamaya hazır.
Burada savunma oyuncusu.
Yukarı doğru çıkarken tık yaptım mı gider. Dolayısıyla bak o kol tıktan öte bak kolun, hep bunu söylemek istiyorum.
O da tık yapmıştı.
Şu şekilde bir temas eli arkaya koymak ile koyduğun anda bu kolun uzaması sana bir ölçüdür. Bak şimdi sol koluna koymuş, sonra bak kolun nasıl uzadığını gör. Bak gördün mü?
Evet, evet.
Dolayısıyla piston gibi kullanma dediğimiz kavram burada golün iptali doğru. Faul.
38. dakikada VAR teknolojisinin devreye girdiği
Burada
Inter'in ikinci golü var. Bu devam edelim. Pozisyon gelmeyecek mi? Burada not edildiğimiz sırayla gitmiyor muyuz arkadaşlar?
geliyor geliyor.
Evet.
Teknolojiyle gelsin.
Bu hala Benfica'nın golündeyiz sevgili.
Tamam, onu gösteriyor, onu doğru.
Evet.
Şimdi gösterecek ilk sağa atıldığında yarı otomatik.
Evet.
Bu da Türkiye'ye öyle veya böyle gelecek bir şekilde.
Futbola entegre oldu.
Yani o pozisyonu tekrar alalım.
Pardon, bu buraya yanlış not edilmiş. Inter golü deniyor. Bu Benfica'nın golü arkadaşlar. İlk anda yalnız çok net bir offside'miş izlenimi vermedi mi hocam?
Veriyor.
Değil mi?
İşte bundan dolayı yarı otomatik offside. Şimdi o
Offside çizgisi değil, offside duvarı diyorum ben.
tamam gelsin böyle. Bunun bir de yandan gösterilişi var.
Dur bunu.
Biz bravo bak hocam. Görüyor musun? Nereden çizmişler? Bak kol pazı mı kalça mı?
Pazıdan.
Daha doğrusu işte kol olayı alınmıyor. Burada öbür
Topuğu görüyorum ben buradan.
Benfica'nın ayağı 43 değil de 44 olsa farklı bir şekilde <laughs> yorumlanabilir.
O da gündeme gelen şeylerdi yanlış hatırlamıyorsam, değil mi?
Yani anlatabildim mi hocam?
Ayakkabı büyüdü, küçüldü.
Ya bu kadar ben bu kadar teknolojiyi bu kadar derinlemesine sokmanın da, çünkü abi teknolojiyi entegre ettikçe bir fazlası, ettikçe bir fazlası, ettikçe bir fazlası hani nereye kadar dedirtiyor insana.
Ben ama bu offside duvarını çok beğeniyorum.
Ya şekil olarak beğenirsin hocam. Yani şekil olarak beğenirsin. Ama öyle bir anlar gelecek ki gerçekten 1.95'lik adamın günahı ne diyeceksin?
Çizgiden daha net gösteriyor.
43 40 biri 1.70 şey 1.70 42 yiyor, 1.95'lik giyiyor 46 46 şu parmak ucunda o çizgiyi bir çizecek.
Zaten demiyor muyuz yani? Kolları koyma, birinin göğsüne geliyor, birinin suratına geliyor.
Öyle bir golün mesela şampiyonluğu getirip götürdüğünü düşünsene.
Ama VAR öncesi de gördük canım, 11 milimetreyle Liverpool şampiyonlukta ne oldu gol?
Ha, yani ben de bu kadar detayın bu kadar geniş sonuçları, bu kadar radikal sonuçları, bu kadar detayın diyorum ama vermemesi gerektiğini inanıyorum futbolda.
Ama futbolunda her geçen gün dönen parayı, kazanılan kaybedileni düşünürsek
Tamam mı? Kastettiğimiz o. Ne olursa olsun, bak ne olursa olsun sen teknolojiyi soktun ve onun her gelişiminde başka başka şeylere entegre ettikçe bunun sonu yok. Yok.
katılıyorum ama
Ben futbolun insan hatası ile oynanmasını, insan hatasında normal karşılanmasını, bununla birlikte yorumlanmasının taraftarıyım. Ne yapıyorduk var olmadan önce?
ütopya.
Ama bak şimdi var olmadan önce ne yapıyorduk? Sen hiç el yüze yok, ayak basma yok, offside'da bu kadar ileride geride diyor muydun? Demiyordun. Sana bunu dedirten ne oldu? Bu teknolojiyi getirmek oldu. Bu teknoloji sen bunu dediğin için gelmedi.
Yayıncı kuruluş Piero diye bir kavram çıkardı.
Tamam ama bir de ama madalyonun diğer tarafını bahsedelim.
Anlatabildim mi? Bak. Tamam bak orasını
Çok fazla tartışma, haksızlığa uğradı Dünya Kupası'nda bile.
yani tamam ekonomik o bu şu tamam ama işte sonuçta zaten futbolu konuşturan şeyler bu hatalar olduğu için diyorum. Yani biz bunlardan dolayı futbolu konuşuyoruz. Güzelliği bu zaten. Bundan bahsediyorum ben. Yani biz tekrar ediyorum konuştuğumuz için o el yüzeler, ayak basmalar, yok ayağının ucuymuş, kalçasıymış, pazısıymış, kolunu burasına... Biz bunları konuştuğumuz için teknoloji gelmedi. Teknoloji geldiği için bunları konuşmaya başladık biz.
Başka şeyler de konuşuluyordu hocam. Ben size katılıyorum.
Başka şeyler konuşuluyordu işte.
Ama futboldaki her gelişme gibi intercom olsun, daha geriye gidelim. Yani futbol ilk çıktığında yani şu çizgiler bile teknolojinin bir gelişmesidir.
Hocam ben şunu söylemek istiyorum. Ben en başından beri hakem kendi bunu savunuyordum. Yoruma dayalı bir oyunda teknolojiyi yoruma dayalı durumların içerisine sokmayacaksın. Fake dediğimiz sana göre bana göre değişmeyen. Şimdi bu pozisyon sana göre bana göre değişmeyen bir pozisyon. Bir topun kale çizgisinden içeri girip girmemesi sana göre bana göre değişmez.
Değil.
Ceza sahası içerisinde olan bir pozisyonun dışında veya içinde olup olmadığı sana göre bana göre değişmez.
İçeride mi dışarıda mı?
Bunu bu çizersin edersin. Ama futbolda yoruma dayalı bazı şeyler vardır. İşte fauller, kartlar, ciddi penaltı, buralara da soktuğun sürece yine de sonuç alamazsın. Bak bunlarda hiç itiraz olmaz. Çünkü sana göre bana göre değişen bir olay değil. Aynı. Biz VAR'ı sokmamıza rağmen hangilerinde problem yaşıyoruz? Yoruma dayalı olan pozisyonlarda. Ne fark etti teknolojiyi soktuğunda bunlar o zaman?
Ama buralarda fark etti teknoloji.
Bak ne diyorum?
Orada tabii ki var, yorum yapanın eleştiriliyor yine.
Tekrarlıyorum. Bu sana göre bana göre. Bu çizgiyi çiziyorsun, içeride dışarıda diyorsun, önde arkada diyorsun. Bunlar için kabulüm.
Hı hı.
Ama futbolun her noktasına, zerresine, hücresine bu kadar işlersen, teknolojiye entegre edersen hocam, bir yerden sonra o temaşa, o zevk, yani hatalar oyunundan çıkacak.
Zaten söylediğiniz yoruma açık pozisyonlar teknolojiyi yine ikinci
Şimdi bak hocam, bak şimdi sana şöyle söyleyeceğim.
faktör olarak tutuyor. Orada tabii ki bir insan yorumu yapılıyor.
Şöyle söyleyeceğim. Ne değişirdi? Bugünkü limanın şu kol olayında var var, var yok.
Hı hı.
Yorumlarda ne değişirdi?
Olsa da var, olmasa da ona penaltı diyen penaltı diyecek, değil diyen değil diyecek. Ama ne değişiyor? Penaltı diyen VAR'a niye var karışmadı diyor. Değil diyen de doğruyu yaptı diyor. Veya yanlış yaptı diyor. Yani değişen bir şey olmuyor yine. Benim bahsetmek istediğim bu.
Ben size katılıyorum. Bu VAR yorumu. Teknoloji yorumunda benim savunduklarım, mesela Intercom da bir teknoloji. Hakem için çok yardımcı bir teknoloji değil mi?
Evet.
Mesela bunlar hani pozitifleri de es geçmeyelim diyorum.
Ama Intercom ne kadar pozitifse de hakemliğin melaikesindeki bazı kavramları öldürüyor. Eskiden bu iletişim yardımcı hakemlerle yok iken dönüp yardımcı hakeme bakıp vücut diliyle anlaşabiliyordum. Veya kontrol altına alma olayın vardı senin. Bir pozisyona giderken sağını solunu kontrol ediyordun. Şimdi bu var, nasıl olsa yardımcı söyler. Bayrak çıktı, dönüp bakma olayını yok. Bip, ses burada bip yapıyor, dönüyorsun, veriyorsun offside'ı. Bazen dönmeden veriyorsun. Bir şeyleri de senden alıp götürüyor. Hakemlik tekniği olarak, hakemlik melaikesi olarak. Bir alışkanlığı bırakıp bir alışkanlığa adapte olmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla teknoloji kabul ama bu kadar yorumla yorulmuş konularda ben açıkçası çok hani bu kadar daha da daha da daha da içine girmesi taraftarı değilim.
Ben de bazı konularda adaletin sağlanması konusunda yüksek yardımı olduğunu ve teknolojiden de hiçbir yerde hiçbir zaman kaçılamayacağını.
Tamam. Ya bak ben şimdi sevgili Kosova bak şunu söylüyorum. Ben şimdi burada konuşuyorum teknoloji karşıtı değil. Bak tek örnek veriyorum sana. Bak çok net bugünden. Limanın pozisyonu. Bugün var olsa veya teknolojinin yok olduğunu düşünürsek yorumlar değişecek miydi? Değişmeyecekti.
Herkese göre.
Değişmeyecekti yani. Şu an teknoloji varsa da aynı yorumlar olacaktı. Sana göre, bana göre. Ben de bunu demek istiyorum.
Peki hocam geçelim mi diğer karşılaşmanın özetine? İlk maçı 3-0 kazanan Manchester City ikinci maçta da bu avantajını çok iyi kullandı ve Bayern Münih'i kupanın dışına itti. Evet, Inter Milan oynarken diğer tarafta Real Madrid'le Manchester City oynayacak Şampiyonlar Ligi yarı finalini. Bu karşılaşmada da Fransız hakem Clément Turpin adeta fazla mesai yapmış. Bu arada tabii görüntülerde yok. Şimdi notlarda gördüm. Tuchel'i de atmış kırmızıyla. Artık nasıl bir tansiyon, nasıl bir atmosfer oluştuysa Allianz Arena'da. Hocam hemen enteresan pozisyonlar var.
Çok güzeldir Allianz Arena'daki atmosfer. Ama dışarıdan daha iyi bir rengarenk.
Süremiz... Evet, muazzam bir yapı.
Hocam bu ilk pozisyonda bunu geçelim hocam.
Arkadaşlar,
Biz bunu geçelim. Asıl offside var mı yok mu? Kırmızı kart verdi. Bu Tuchel'e attı pozisyon.
evet benim söylediğim pozisyon.
Bu Trupin gelse bizde hoca kalmaz.
Bunlara kart çıkarsın.
Yani bak şimdi.
Gelelim mi lütfen arkadaşlar Upamecano ve evet Haaland'ın pozisyonu.
Hocam burada büyük bir ihtimalle şüpheliyim dedi. Yardımcı oynattı. Hakem oynattı. Bariz gol şansından kırmızıyı verdi. Sonra hakem bayrağını kaldırdı. Offside'ı verdi. VAR'dan incelendi. Büyük bir ihtimalle kırmızı kartı gösterdiğini iptal etti. Offside'le başladı.
Okey. 35'te Upamecano'nun pozisyonu var. Bir penaltı kazandı Manchester City ve penaltı kaçtı.
Ya bu pozisyonu, bak bu pozisyonu hakemin gerçekten görmesi ve direkt kendisinin vermesi. Bak hiç Manchester City'li futbolcular bile beklemiyor. Kollar arkada kapalıyken kol açılıyor. Bak itiraz ediyor. Ne bu Upamecano? Bak gördün mü? Bu kol açılıyorsa yok.
Evet.
İtiraz ediyorsun.
Dirseğinden sekiyor.
Yani haksızsın. Allah çarpar seni sonra.
İlk maçta 3-0'lık mağlubiyetin baş mimarlarından biriydi Upamecano. Burada penaltı kaçtı sonra.
Penaltı, sarı kart doğru.
Sonrasında hangi pozisyondayız? 35, gördük onu.
Bu pozisyonda bak mesela bazı pozisyonlar vardır.
80.
Mesafe kriterdir. Mesafe basana ne olursa olsun yakın uzak. Bu elin bu kadar açılımı, bak mesela Lima ile bunların açılımına bak ne kadar fark var aralarında görürüz.
Evet, tamamen.
Yani açılmış. Bu da VAR'dan uyarılması çok normal. Doğru bir penaltı. Ve burada kart yok. Bunun haricinde var mı?
Var mı başka pozisyonumuz?
Yoksa şu Haaland'ın
Geçişi ve golü mü?
geçişi
Hocaya özel gösterim lütfen. Programın sonunda Upamecano'nu
Upamecano ya dedim bak eğer dedim yani şöyle ya o penaltıyı yaptırıyorsun hakeme itiraz edersen Allah çarpar.
<laughs> perişan etti iki maçta.
Bak kötürüm olmuş orada. Bak. Burada kötürüm olmuş ya.
Hakikaten herhalde böyle bir karşı karşıya alanda
Kalmış yani. Sağ dizi başka yere, sol dizi beli başka bir yerde.
Upamecano'yu geçiyor, tavana da vuruyor. İşte sarı elleri var.
Şey Lego parçası gibi dağılmış orada ya.
Muazzam. Şey vardı, Barcelona Bayern Münih maçında Messi'nin Boateng'i, Jerome Boateng'i böyle labut gibi <laughs> devirip yine öbür tarafa vurdu.
Ya buna benzer.
Top vardı. Hocam teşekkürler.
Kayıyor, kalkamıyor.
Yarın da UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maçlarının heyecanını yine Eksen'de ve TV8.5 ekranlarında yaşayacağız.
Ben teşekkür ederim.
Maçların bitimiyle birlikte yine burada karşılaşmaların, tüm maçların özet görüntüleri ve yorumlarla Mehmet Özkan'la karşınızda olacağız. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Hafta sonu için iyi bayramlar. Hocamızla birlikte yine cumartesi, pazar, pazartesi başlıyoruz mesai.
Bayramın ikinci günü buradayız. Ramazan bayramınız şimdiden mübarek olsun.
Teşekkürler, hoşça kalın.